Stadın yerini söyler misiniz? Yoksa Fenerbahçe'nin stadına belki gidebiliriz İlerleyen bölümlerde. Diye yani söylerseniz yorumlarda da abi. Dersiniz ki abi ben biliyorum, biliyorum, şunu biliyorum, bunu biliyorum derseniz, yolu tarif ederseniz güzelce gideriz. Yani arkadaşlar. Evet. Tekrardan arkadaşlar ve abone olup like atmayı unutmayın. O altın plaketi istiyorum. Kim istemez ki? Yani. Ay. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar video kapanmıyor şu anda. Ve kaza yaptığımı da gördünüz. Az önce kapıyı açmaya çalışırken arkadaşlar kaza yaptım. Şimdi şu an abone olmayı, kanala abone olup like atmayı unutmayın.